Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami.
Büyük Uyku. Hazır mısın Marsu? Kim daha yükseğe atlarsa o kazanır. 1, 2, 3, hadi! <laughs> Evet! Uhu! <laughs> Evet! <laughs> Hı? Hı? Ha? Hey Marsu!
<laughs> Aa, neler oluyor? Sanırım bir şey gördüm. Evet. Ha?
Marsu gel buraya.
Sahi ne gördüm ben?
Hayır Marsu, çok tehlikeli.
Hey, o da ne? Neler oluyor?
Şimdi patlayacak. Au, oh. Ah. Bir daha sakın beni böyle korkutma, tamam mı? Patlayıcılarla oynamamalısın. Onlar çok tehlikelidir.
Hey, ha, olamaz. Buna inanamıyorum. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Kayığı patlatmama neden engel oldunuz? Söyleyin bakayım bana. Aklınızca çaktırmadan burnumun dibindeki hazineyi alacaksınız ha? Ayrıca bu tuhaf görünümlü yaratığın burnuyla yeri koklayarak nereye gittiğini söyler misiniz bana? Çuvalımla ne yapmaya çalışıyorsun koca burunlu hayvan? Altınım! Topladığım altını ortalığa saçmaya çalışıyor. Derhal git buradan seni korkunç tüyyuma!
Hı?
Bu altın, altın yiyecek değildir.
Bırak Marsu, o sana ait bir şey değil.
Oh, oh.
Altınlarım olamaz, olamaz.
İnanın çok üzgünüm efendim.
Üzgünmüş, sizi beceriksizler. Derhal gidin buradan. Bir daha sizi görmek istemiyorum, tamam mı?
Hadi gidelim Marsu. Bugün yeterince yanlış iş yaptık.
Güzel hazinem, benim sevgili hazinem. <laughs> Üzülme tatlım, baban yanında her şeyi toparlayacak. Gel, gel şöyle.
Ben ne yaparsam sen de aynısını yap Stroy. Bu sinir bozucu sineklerin bizi ısırmasına izin veremeyiz.
Ben sivrisineklerden korkmuyorum.
Bildiğimiz sıradan sivrisineklerden ben de korkmuyorum tabii ama bunlar susu türü sivrisinekler.
Hı?
Bunlardan biri seni ısıracak olursa aniden derin bir uykuya dalarsın. Uyanıkken bile ne kadar aklı başında biri olduğunu düşünürsek... Na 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 na, iyi geceler sevgili Palombiyam. Uyu artık, uyu artık. Ormandan kurtulma zamanı. <laughs> Oh,
Onları serbest bıraktın mı?
Evet. Az önce susu türü uyutucu sivrisinekleri Palombiya ormanının ortasına bıraktık.
Harikulade. Sinekler ormanda gördükleri bütün hayvanları ısırıp uykuya dalmalarına neden olacak.
Sonra da ikinci aşamaya geçeceğiz. Uyuyan hayvanları toplayıp çok çok uzakta bir yere götüreceğiz.
Tabii bütün hayvanlar ormandan gidince Palombiya koruma altında olma özelliğini tamamen yitirmiş olacak. Hayvan yoksa Palombiya ormanı da yok demektir. Sonunda o devasa ormanı baştan sona tıraşlayıp betonla buluşturabileceğim.
Ha, her zaman muhteşem fikirler üretiyorsunuz. Siz gerçekten eşsizsiniz.
Hayvanları toplamaya başlayayım mı?
Henüz değil sabırsız koca kafa. Uykuya dalmaları için biraz beklememiz gerek. Ancak ondan sonra onları toplayabiliriz.
Ha? Ha? Aa! Piranalar! Marsu, bir dahaki sefere beni suya atmazsan çok sevinirim. Marsu? Ha? Ha? Oo. Sanırım uyuyor. Ha? Ha? Katogardo da uykuya dalmış. Bu gerçekten çok tuhaf. Gördüğümüz bütün hayvanlar uyuyor. Üstelik gün ortasında. Neler oluyor Marsu?
Evet, işler nasıl gidiyor? Stroy, sen de mi uyuyorsun?
Stroy, bizim için gösterir misin lütfen?
Harikulade. Sivrisineklerim sayesinde bütün Palombiya uykuya daldı.
Artık onları toplayabilir miyiz?
Stroy, bu kararlı halin çok hoşuma gidiyor. Şimdi bütün hayvanları toplayın ve ormanımdan mümkün olduğu kadar uzak, çok çok ileride bir yere bırakın.
Marsu! Ha? Aa. Bak, Dayan teyze de aynı durumda. Hepsi derin uykuda. Bizim dışımızda hemen herkes. Dayan teyze, uyan! Ne yapacağız şimdi Marsu? Şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. Oo!
Ah! Buralarda bir muz kokusu var çocuklar. Siz muz mu yediniz?
Dayan teyze, acilen el koymamız gereken bir durum var. Bütün orman derin bir uykuda.
Evet, şimdi hatırladım. Bir anda sivrisineklerin saldırısına uğradık. Sanırım defalarca gelip bizi ısırdılar. Sonra da aniden...
Seni bulduğumuzda uyuyordun. Marsu'nun ailesi de uyuyor. Ormandaki tüm hayvanlar derin bir uykuya dalmış. Hı?
Sivrisinekler, uyku nöbetleri... Bu susu uyutucu dodo sivrisineklerinin işiymiş gibi görünüyor. Ama onlar Bangı Bangı ormanında yaşar, Palombiya'da değil.
Neden sen uyandığın halde Marsular uyanmadı?
Bunun kolay bir açıklaması var sevgili Hector. Nedeni...
Aa! Oo!
İnsanların susu sineklerine tepkileri farklıdır. Isırıldıkları zaman hayvanlar gibi uzun süreli değil, ani ve tekrarlayan nöbetler şeklinde uyurlar. Burada çok belirgin bir muz kokusu var değil mi çocuklar?
Ama... Hı?
Uçanı, ısıran ve derin uykuya yatıran küçük dostlarımız sayesinde bu hayvanları tereyağından kıl çeker gibi yakalayabildik. <laughs> Marsupilami?
Hani nerede?
Hiçbir yerde. Düşüncesiz iri çocuk sesli düşünerek mantık yürütüyordum. Sivrisinekler sayesinde ormandaki bütün hayvanlar uykuya daldı. Marsupilami de bu ormanın bir yerinde yaşadığına göre o da henüz bilemediğimiz bir yerde uyuyup kalmış olmalı. Marsupilami şu an bir köşede derin bir uykuda. Yapmamız gereken tek şey onu bulup buraya geri getirmek. Böylece turnayı gözünden vurmuş olacağız.
Hangi turnayı?
Oo, sivrisinek savarı sürme zamanı.
Hı?
<laughs> Kutunun içinde bir şey kalmamış ki. Ne yaptın sen onca ilacı?
Senin söylediğin gibi onu her yere sıktım.
Aa, olamaz.
Hı?
Bize doğru geliyorlar.
Oo.
Kaç! Oo, hadi bir an önce gidelim buradan.
Ay!
Oo.
En azından burada daha rahat olursun. Dayan teyze, susu ısırığının panzehirini biliyor musun?
Aa, susu mu dedin?
Hı hı.
Aa, evet. Şu susu dodo sivrisinekleri. Aa, kitabıma bakmam gerekiyor.
Acele et, tekrar uyumadan önce bul şunu.
Merak etme sevgili küçük Hector'ım. Koyunları tersinden sayarım. Böylece uykum biraz açılmış olur. 8600, 8599, 8000... Aa, olamaz.
Ha?
Kolunun üstünde bir susu var.
Ha? Dayan teyze neden beni ısırmadı?
Aa, evet. Seni neden ısırmadığını biliyorum. Çünkü senin üstünde
Ha? Benim üstümde ne var Dayan teyze? Ama anlamıyorum. Kolumun üstünde hiçbir şey yok. Sadece
altın tozu.
altın tozu mu?
Hah, bu patlayıcı sayesinde ilerlememe engel olan kaya duvar ortadan kalkmış olacak. Hı?
Affedersiniz bayım.
Ah, ah, olamaz. Yine o küçük yaramaz çocuk ve korkunç yabani hayvanı. Sakın altın çuvalıma dokunmayın.
Size ihtiyacımız var. Büyük bir ekolojik felaketi önlemek sizin elinizde. Ormandaki bütün hayvanlar tehlikede. Şu an hepsi uyuyor ve onları kurtarabilmek için altına ihtiyaç var.
Ben burada yardım kuruluşu adına bağış yapmıyorum.
Kulağa çok tuhaf geldiğini biliyorum ama altın tozu serpmemiz gerekiyor.
Tamam, kes şunu. Sakın dokunma ona.
Hayvanları uyandıracak tek şey bu. Altın tozu. Bakın.
Oh. Ah. Ah, tamam, gidip dilediğiniz gibi eğlenin ama benim altınımla değil, tamam mı?
Ha?
Aa!
Ha?
Aa!
Oh! Oh!
Minik bir sinek koca komandoyu devirdi. Oh, olamaz.
Hadi Stroy, kaybedecek vaktimiz yok. Merkezde bu sinek ısırığına karşı bir antizehir olmalı. O.
Ha?
Ha?
Işıl ışıl ışıldayan altınlar. Bunlar çok ağır.
Marsu çok güçlü bir hayvandır.
Oh!
Ah! Üstelik çok hızlı çalışır. İnanamayacağınız kadar da akıllıdır.
Peki altın kokusu da alabilir mi?
Aa, hayır, tabii ki alamaz. Çünkü altının bir kokusu yoktur. Ha?
Evlat, bu senin arkadaşının gerçekten sıra dışı yetenekleri var. Benim yanımda çalışırsa buradaki bütün hazine benim olur. Evet, ne diyorsun ortak? Söyle bakayım. Hadi el sıkışalım.
Yalnız iki ön şartım var. Birincisi, tükürdüğünüz eli kesinlikle sıkmak istemiyorum. İkincisi de...
Aa, tamam evlat. Her iki şartını da kabul ediyorum. Bilmeme gerek yok. Sıkı pazarlık ediyorsun.
Hadi uyan seni işe yaramaz tembel koca bebek.
Anne.
Benim ben, Blueprint. Bir an önce...
Ay, ne oldu? Marsupilami mi?
Kesinlikle. Bu Marsupilami.
<laughs>
Aferin sana Marsu.
Yaşasın, işte bu. Ne olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bir mağara girişi var.
Haklısın.
Bu kadar tüylü olmasaydın seni öperdim küçük yabani yaratık. Hadi ortaklar, gidelim. <laughs>
Henüz uykuya dalmamışlar ama susular onlara saldırınca neye uğradıklarını şaşıracaklar. Oo. Uyan hadi Destroy.
İşte bu harika. Burası Kral El Somo'nun Machu Picchu antik şehri. Bundan eminim.
Ha?
Sonunda burayı bulduğuma inanamıyorum. Yaşasın!
Machu Picchu mu? Nedir o?
Dinleyin çocuklar, içeri girmek zorundayız. Efsaneye göre burada som altından bir sürü heykel varmış. Oh, arkadaşın gerçekten iyi bir başlangıç yaptı.
Evet, Marsu bunu hep yapar.
Aa, derhal beni yere bırak dedim sana. Oh!
İçerideler. Malzemeleri mağaraya taşıdıklarını gördüm.
Oh! Seni sen dur. Aa, burası fare kapanı gibi yapılmış. Şimdi bize düşen tek şey Marsu'nun uyumasını beklemek ki bunun her an olabileceğini düşünürse...
Hı? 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 Hı?
Aha.
Hı? Ah. Oo, olamaz. Çıkmaz yol.
Ah!
Ha?
Kendini bu kadar zorlama küçük dostum. Geri çekilin çocuklar. Bununla tıkanmış taş kulakları açabiliriz.
Aa, pek iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Taşlar üstümüze düşmeye... Aa!
Hazine, bekle beni, geliyorum.
Ha?
Buna inanamıyorum. Duvar yıkılmayacak şekilde yapılmış. Şu işe bak. Ben de bu talihsizlik varken asla altın bulamam.
Biz de Palombiya ormanındaki hayvanları uyandıramayız. Bir dakika. Mutlaka bir çözüm olmalı.
Hayır evlat, ne yazık ki çözüm yok. Bazen yapılacak en iyi iş gerçeği kabul edip kazmayı fırlatmaktır. <laughs>
Elbette. Bunu ben neden düşünemedim? Hı?
Yaşasın! Bu inanılmaz! Kral El Somo'nun hazinesi!
Marsu, gerçekten harikasın.
Zengin olduk ufaklık, zengin! Woo! Küçük sarı yaratık gel buraya. Sana sarılmak istiyorum. <laughs>
<laughs>
No. Uyan, uyan. Marsupilami'yi yakalamaya hazır olmamız gerekiyor. Hı? Tu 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 tu. Tu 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 tu.
Hı? Çavuş Stroy her zaman göreve hazırdır komutanım. Jet? Jet neredesin?
Bu zenginlikle neler alabileceğimi düşünüyorum da önce. Bir dondurma fabrikası satın almak istiyorum. Dondurmayı çok severim. <laughs> Sonra da bir ada almayı planlıyorum.
Unutma, bir anlaşma yaptık.
Merak etme ufaklık. McFly'ın sözü altın kadar değerli bir senettir. Hazinenin yarısı sana ve küçük dostuna ait.
Stroy, harekete geçmeye hazır ol. Elime dikkat et çünkü bunu aynı anda yapmamız gerek. Şimdi 1, 2, o, ah, o.
Oo.
Söylesene ufaklık, bu kadar altını bütün ormana nasıl dağıtmayı düşünüyorsun?
Hiç sorun değil. Güzel bir fikrim var. Değil mi Marsu?
Evet, bu daha iyice bir fikir ufaklık. Ama bence birkaç tane patlayıcı olsa iyi olur.
Ha?
Bu işi bana bırak. Büyüklere göre bir iş.
Marsu, şimdi. Ha?
Gökten altın yağıyor.
İşe yaradı.
Bu hayatımın en güzel, en heyecan verici günü oldu. Tüylü arkadaşın her zaman bu kadar aceleci midir?
Bir an önce ailesine kavuşmak için sabırsızlanıyor.
Aha. Ah.
İkinize de teşekkür ederim. Yardımlarınız sayesinde erkenden emekliye ayrılarak elimdeki hazinenin sefasını sürebileceğim çocuklar.
Umarım bizi unutmazsınız.
Merak etme ufaklık. Benden çevreye zarar gelmez. Paramın bir kısmını Palombiya Ormanı'nın korunmasına ayıracağım. Güzel işler yapan birkaç hayır kurumu ve bir iki yere bağış, evet. Ve bundan kimseye zarar gelmez değil mi?
<laughs> Büyük parlak yıldızlar. <laughs> Seni bilemiyorum Marsu ama ben fena halde yoruldum. Şu an yapmak istediğim tek şey uyumak.
Ah Hector! Az önce ormanın içinde kısa bir yürüyüş yaptım. Sizin şu altın tozu Susu yüzünden uykuya dalmış olan tüm hayvanları uyandırmış. Bu gerçekten ilginç ve zengin bir fikirdi sevgili Hector. Zengin altın tozu. Anladın mı? <laughs>
Biraz kestirmek ikimize de iyi gelecek.
Ubi, ubibi.
Sanırım senin iyi bir uyku çekmen düşündüğümüz kadar kolay olmayacak Marsu. Ailen seni istiyor. Ha? <laughs> Evet, biliyor musun? Uyutucu susuz sivrisineklerinin bazen çok yararlı olabileceklerini düşünüyorum.
Sahi planımız ne demiştin?
Oh, hayır. Hayır, sakın yine ısırma. Hayır.
Uba uba hop.